Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü haftada konumuz neydi? Zincir değişimi. Aracımız 120.000 kilometrede. Hasan abimizin aracı uzun yıllardır bizi takip etti ve en sonunda bakımını da yaptık. Abicim zincir sesimi değiştirir misin? Uzun yıllar bineceğim. 120.000 ağır bakım yapacağız bu arabaya. Hasan abi hayırlı uğurlu olsun. Aracımıza neler değişecek? 11 parça zincir seti, yağ pompası, arka krank keçesi, şanzıman yağı değişecek ve motor yağ sıvıları ve antifrizimizi koyacağız. Aracı yapmadan önce etrafını, nereler sökülüyor bunları sizlere göstereceğim. Bir bakalım sesine. Evet arkadaşlar, sesini duyalım. Bas İbo. Duydun mu ses? Ses öyle mi? Evet arkadaşlar, bu şekilde aracımızın sesi böyle. Stop et. Bas. Bakın şu an hiçbir şey yok. Çünkü ortadaki kurma dişisi takılıyor. Aracımızı sökeceğiz arkadaşlar. İlk önce stop et İbo, tamam. Aracımızı sökerken dikkat etmesi konulardan biri. Evet arkadaşlar, burada aracımızı sökmeden önce kutup başımızı buradan ayırıyoruz. Çünkü ayırmamız lazım buradan. Şase yapar, sıkıntı yaşarsınız. Bu yüzden bagajdan aküyü ayırıyoruz ve elektriğine hiçbir şekilde işimiz kalmıyor. Kontağı kapatsana İbo. Buradan hava filtrelerini alacağız. Komple buraları sökeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Buradan bu şekilde gazımızı çekeceğiz geri.
Gel abi.
Kaç tane getirdin Ali abi?
Evet arkadaşlar, tezgahımızı aldık aracın. Egzozunu sökeceğiz, manifoldu sökeceğiz. Üst kısımdan ayıracağız bu şekilde. Evet. Ömer anlat bakalım ne yapıyorsun? Kaçıncı gün?
Çalışıyorum 3. gün usta.
Ya iyi, hadi bakalım. Bir çay ver de kendimize gerek. Evet arkadaşlar, EGR emme manifoldunu ayırdıktan sonra partikülü aldıktan sonra arkadaşlar zincir kısmımıza ulaşıyoruz. Şimdi bu şekilde söktük, calaskalı alacağız. Şimdi kaldırıp burada şöyle kaldıralım arabanın motorunu. Cihazımızla kaldırıyoruz. Marşın oradan türbünün vidasını ve marşı mı söküyorsun? 16-17'yi ver onu. Buradaki valfi de söktük. Evet arkadaşlar, şanzımanı bu şekilde aşağı aldık. Üstten doğru, alttan doğru. Bu araçta ne gördük? Yağ pompasında bozukluk gördük. Bakın turbo valfini görüyor musunuz? Turbo valfinin içinde yağ var. Bu şekilde ne yapacağız? Şimdi dağıtacağım burayı. Göstereceğim sizlere. Ve montajını yapacağız. Ve yarın sabah devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Bu şekilde bakın. 1.636 beygir. Yağ içi temiz. Ama aracın yağ pompası bozuk olduğunu gördük. Bakın şurada göstereyim. Hemen şurada görüyorsunuz. Valfin ucundaki yağı da görüyorsunuz. Bakın bu valf yağlanmış. Yağ pompa diyaframını değiştireceğiz. Kurma dişimiz bozulduğu yeri görüyorsunuz. Vurduğu yeri bakın. O parlaklık yer. İlk sabah çalıştırdığımızda paleti kırmamış arkadaşlar. İlk marşa bastığımızda bu şekilde buradaki ses, bakın şuradaki parlaklığı görüyor musunuz? Elimin ucundaki. O şekilde aracımızı dağıtacağız. Güzelce temizliğini yapacağız. Zincirimizi değiştireceğiz. Tertemiz takacağız arkadaşlar. Etrafını temizledikten sonra araya contamızı da koyacağız. Ve Astra K'mızın montajını devam ediyoruz. Aracımız burada. Biraz sakin kafayla sökelim dedik.
Evet arkadaşlar, Hasan abimizin aracını toparladık. Yağ pompası değişti. Altının temizliğini yaptık. Yağ pompa zincirini değiştirdik. Orta kurma dişlisi. Gergimizin oraya contay koyduk. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Aracımızı toparlayacağız ve sesine bakacağız. Bütün sistem temizliğini de yaptık bu şekilde. Bakın temizliğimizi, contasını da hazırladık. Şimdi aracı toparlama konumuna geçtik. Şimdi güzelce toparlayacağız. Hayırlı sabahlar olsun. Bu arada akşam mesaiye kaldık, bitirdik biraz. Şu şekilde görüyorsunuz. Temiz çalışalım arkadaşlar. Temiz, ne kadar temiz olursa işimiz o kadar iyi olur. Bu şekilde temiz. Sen temizle gördüğün şekilde burada. Pompamız da burada. Burada bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, Opel Astra K. Mücahit Usta hoş geldin. Nasılsın? Adın ne senin?
Yok.
Ne yapıyorsun? Benim kuzenin oğlu arkadaşlar, akrabam. Halamın kızıdır onu. Bu.
Dede.
Söyle bakalım.
Abi sen bu arabayla yarış mı yapıyorsun?
Nerede?
Bu arabayla yarış.
Hangi arabayı?
Bundan ateşten yarış araba.
Bunu mu diyorsun?
Aha.
Adamsın. Biz ne yaptık şimdi? Söyle bakalım. Motor attık değil mi? Göster bakalım eline motoru. Egzoz o değil mi? Ne onun adı?
Sürpriz.
Tamam, iyi. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Opel Astra K. Bir aracımız daha var burada. Bu şekilde. Aracımızın kontrollerini yaptık. Devran aşağı al oğlum, düşmesin. Bu şekilde aracımızı üstüne atacağız ve şanzıman yağlarını koyacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Opel Astra K 1.6 dizel 136 beygir. Aracımızın motorunu yıkayacağız şimdi bu şekilde. Otoban testine çıkacağız. Motoru güzelce kuruladıktan sonra onu göstereceğiz. Ve otoban testine bakacağız arkadaşlar. Hasan abimizin aracını bitirdik bu şekilde. Şöyle hemen gösteriyorum. Yıkama şekli bu şekilde. İlacımızı yaptıktan sonra bu şekilde temizleyeceğiz. Kırmızıya bas.
Evet arkadaşlar, otoban testine çıkacağız. Buradan çıkınca Hasan abi geldi. Aracı gördü arkadaşlar. Bir bas marş abi. Stop et. Bas. Evet arkadaşlar, motor temizliğini yaptık. Bu şekilde gördüğünüz. Stop et abi. Bir daha bas. Tamam. Eline sağlık abim. Stop et. Evet arkadaşlar, orijinal şeklinde toparladık. Antifrizimizi tamamlayacağız. Aracımıza dediğim şekilde yağ pompası, 11 parça zincir seti, komple yağ bakımları, şanzımanlar değişti. Burada aracın sahibi Hasan abi bizi nereden bulmuş, nereden tercih etti onu biz gösterelim size, ona göre bakalım. Evet arkadaşlar, Hasan abicim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk abi, sağ ol. Sen nasılsın? Abi motorda bir ses duydum. Böyle garip bir sesti. Tabii çok da anlamadığım için tabii ki aklıma sen geldin. Bir arkadaş tavsiye etmişti seni. Hani Opel deyince zaten Hüseyin Usta'dan başkasına götürme demişti.
Evet.
Zincirle alakalı bir sorun varmış.
Bir yıl önce mi almıştın aracı?
Aralık ayında aldım. Yaklaşık bir 7 ay, 7 ay falan oldu aynen.
Aralık ayında gelmişsin bize. Evet.
Onun dışında işte dün akşam sana getirdim.
Evet, farın kapağını kapatsana.
Öğlen 3 gibi falandı abi.
Evet abi.
Bir gün sonra teslim ettim.
Evet, aracı yapım işlemlerinde sana bilgisini verdik.
Eline sağlık diyorum.
İşte resimleri attık.
Bütün aşamalarda dün akşam zaten senin videoların ve resimlerinle geçti.
Allah razı olsun.
Aynen her aşamada her parçayı gösterdin. Sağ olasın.
Teşekkür ederim bizi tercih ettiğin için. Allah kaza bela vermesin.
Abi biz teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun abicim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Elinize sağlık. Biz teşekkür ederiz abi.
Nisa Otoservis olarak. Evet arkadaşlar, otoban testine gideceğiz. Farın kapağını kapatayım orada. Evet, yol otobanda görüşelim arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Hasan abi de dinlediniz arkadaşlar. Şimdi otobandayım, teste çıktım. Aracımızda neler değişti? Yağ pompası değişti. 11 parça değişti. Aracımızın sabah ilk marşa bastığı sesi önlemek için araya conta koyduk. Aracımıza bütün videoda gördüğün şeklinde toparladık. Motorumuzu da yıkadık. Aracımızı bitirdik. Kanalımıza abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.